Herkese merhabalar. Bugün en fazla sorulan sorularla ilgili bir video hazırlamak istedim. Olabildiğince hem Instagram'dan hem YouTube'dan soruları takip etmeye çalıştım. İstedim ki bu sorular madem pek çok insan tarafından soruluyor, bununla ilgili sizlere cevapları paylaşayım. Çok az sorulan bir soru var. Çok fazla bilinmediği için ama bu gerçekten çok önemli. O yüzden ilk onunla başlıyorum. E V S hakkında değişiklik nedir? Bununla ilgili bilginiz var mı diye soru alıyorum. E V S'te çok önemli bir değişiklik var. Fakat bunun tam olarak ayrıntılarına ben de ne yazık ki şu anda hakim değilim. Mentorumla ilgili bununla bazı görüşmeler yaptım. Tam bir bilgi sahibi olunca buna özel bir video hazırlayacağım zaten. Bu videodan da kanala abone olduğunuzda haberdar olursunuz. Instagram hesabımdan da zaten video yayınladığımda paylaşacağım. Bunun ayrıntıları yani ileride gelecek. Kaç yaşına kadar Avrupa Gönüllü Hizmeti yapabiliyoruz? on yedi ve otuz yaş arasında Avrupa Gönüllü Hizmeti yapabiliyoruz. yirmi dokuz yaşındayım. Avrupa Gönüllü Hizmeti yaptığım sürede otuz olacağım. Daha sonra bir problem yaşar mıyım? Hayır. Siz projeye başvurdunuz. Başvurduktan sonra kabul edildiniz. Gönüllülüğünüz içerisinde otuzuncu yaşınıza girdiğinizde de hiçbir problem yok. Hangi projeleri yaptınız diye sorular alıyorum. Aslında burada bir yanlış var. Çünkü şöyle bir durum var. Biz bir proje üzerine gidiyoruz. Yani bizim ekstradan bir proje hazırlamamız gibi bir durum söz konusu değil. Fakat eğer ki siz bulunduğunuz projeye katkı sağlamak için farklı projeler yapmak istiyorsanız ya da gönüllülüğünüz süresi boyunca farklı projeler üretmek istiyorsanız tabii ki buna sahipsiniz. Ama şunu unutmamak lazım. Siz bir proje yapmak için oraya gitmiyorsunuz. Siz projeye katkı sağlamak için aslında gidiyorsunuz. Bu da çok fazla karıştırılan bir şeydi. O yüzden bunu da söylemek istedim. Motivasyon mektubu yine en çok sorulan sorular arasında. İnanın ben sizinle paylaşabilirim. Siz farklı kişilerden motivasyon bilgilerini alabilirsiniz. Ama bu ne yazık ki size sadece ilham kaynağı olabilir. Bununla ilgili de bir video hazırlamıştım. O yüzden çok kısa buna değineceğim. Motivasyon mektubunun sizi ne kadar temsil ettiği önemli. Çünkü yazılı olarak bir paylaşımda bulunuyorsunuz. Skype görüşmesi yapmadıysanız burada motivasyon mektubu sizi aslında temsil ediyor. O yüzden sizden ne kadar parça varsa, sizin ne kadar içinize siniyorsa o kadar iyi olmuş demektir. Motivasyon mektubunda her projeye ayrı bir şekilde hazırlanmak da çok önemli. Çünkü her projenin konusu farklı, her projenin dikkat edilmesi gereken nokta farklı. O yüzden her projeyi siz aynı metni yollarsanız o zaman burada sizin inandırıcılığınız, samimiyetiniz kaybolmuş olur. Dolayısıyla da sizin motivasyon mektubunuzu gören bunu emin olun çok iyi bir şekilde anlıyor. O yüzden hiç böyle bir şey yapmayın. Motivasyon mektubunuzda en önemli nokta kendinizden çok kısa bahsedin. Ardından o projeye neler katabileceksiniz bundan bahsedebilirsiniz.
O projeyi neden istediğinizden bahsedebilirsiniz. Siz bu projeden neler kazanacaksınız? Bunlardan bahsedebilirsiniz. Çok uzun olmasın, çok da kısa olmasın. Aynı zamanda resimler ekleyerek motivasyon mektubunuzu güçlendirebilirsiniz. Tamamen özgürsünüz. İsterseniz video olarak hazırlayabilirsiniz. İsterseniz bir kağıtta, Word dosyasında hazırlayabilirsiniz. Word dosyasında da yapacaksanız fotoğraflarla güçlendirmeniz sizi karşı tarafa daha iyi tanıtacaktır. O yüzden tavsiyem kuru kuru sadece bir metin yazmayın. En fazla bunları söyleyebilirim. Hangi ülkeyi seçmeliyim diye de sorular alıyorum. Bunun konuda da ne yazık ki net bir cevap veremem. Çünkü pek çok ülke seçeneği var ve burada tamamen olay aslında kişisel tercih. Nereye gitmek istiyorsanız, nerede yapmak istiyorsunuz, proje konunuz ya da sizin geleceğe yönelik düşünceleriniz neyse bu tamamen ülke tercihinizi de değiştirecektir. O yüzden ne yazık ki bu da sizin kendinizin araştırıp kendinize uygun yeri bulmanız için tek başınıza karar vermeniz gereken bir nokta. C V ve motivasyon mektubunu nereye göndereceğim diye de sorular alıyorum. Projeye başvurduktan sonra Apply butonuna basıyorsunuz ve ardından eğer ki sizinle ilgileniyorlarsa size zaten geri dönüş yapıyorlar. Geri dönüş yaptıktan sonra da C V ve motivasyon mektubunuzu paylaşabilirsiniz. Fakat eğer ki proje açıklamasında bir e-posta adresi, bir iletişim bilgisi verildiyse buradan da kendilerine C V ve motivasyon mektubunuzu iletebilirsiniz. Burada şuna dikkat edin. C V ve motivasyon mektubunu kuru kuru atmak yerine bir başlıkta bir kendinizi tanıtın. Nereden iletişime geçiyorsunuz bunu söyleyerek C V ve motivasyon mektubunuzu paylaşabilirsiniz. Apply butonuna bastım, kimse benden C V ya da motivasyon mektubu istemedi sorusunu da zaten az önce açıklamış oldum. Aldığım sorulardan bir tanesi de Apply butonuna bastıktan sonra sizin motivasyon mektubunuzu istiyor. Bu motivasyon mektubu bizim göndermemiz gereken mektup mu? Hayır, değil. Her proje sonrasında, her ilgilendiğiniz projede Apply butonuna bastıktan sonra sizden bir motivasyon mektubu istemiyor. Biliyorum orada altı yüz karaktere kadar sınırlamış. O da sizden istediği bir motivasyon mektubu. Yani evet, istediği bir motivasyon mektubu fakat kendi özel hazırladığınız motivasyon mektubu değil. Orada kendinizi belki tam anlamıyla ifade edemezsiniz. Fakat çok kısa bir şekilde sizi bu projeye iten nedir, sizi heyecanlandıran nedir? Onu oraya atarsınız ve isterseniz ayrıntılı C V ve motivasyon mektubunu da sizlerle paylaşacağım dersiniz. Olayı bitirirsiniz. Proje bulamıyorum. Daha fazla projeyi nereden bulabilirim? Youth Portal'da bir sürü proje var ama yeterli olmayabilir. Kendinize uygun projeler bulamayabilirsiniz. Sosyal mecra bunun için gerçekten çok iyi bir ortam. Instagram'da, Facebook'ta Avrupa Gönüllü Hizmeti ile ilgili çok fazla grup var. Ve bu gruplarda birçok proje paylaşılıyor. Hatta Youth Portal'a düşmeyen bazı projeler bile olabiliyor. Ya da Youth Portal'a düşmeden önce burada projelerle ilgili bilgileri paylaşabiliyorlar. Bu gruplara kaydolarak daha fazla projeden haberdar olabilirsiniz. Ben böyle bir şey yapmamıştım çünkü İngilizcem yeterli olmadığı için Doğru mudur değil midir emin olamamıştım. Fakat bu şekilde de Avrupa Gönüllü Hizmeti yapan insanlarla tanıştım. O yüzden dikkatli olduğunuz müddetçe bir sorunla karşılaşacağınızı zannetmiyorum. Proje bulurken zorlandım mı? Kaç projeye başvurdun sorusunun cevabı da proje bulurken elbette ki zorlandım. Çok fazla projeye başvurdum. Bununla ilgili gelen ilk soruda yirmi otuz tane projeye başvurdum demiştim. Ama meğerse öyle değilmiş. Özellikle tek tek saydım. Toplamda elli üç tane projeye başvurdum. Bunlardan da yanlış hatırlamıyorsam üç ya da dört tanesinden olumlu mesaj geldi. Proje bulmak kolay değil ama gerçekten sabrederseniz, biraz azimli olursunuz, istediğiniz projeyi bulursunuz. Her projede Skype görüşmesi yapılmak zorunda mı? Hayır değil. Mesela benim şu anda gönüllülük yaptığım projede ben Skype görüşmesi yapmadım. Tamamen karşılıklı e-postalaşarak C V ve motivasyon mektubundan yola çıkarak beni buraya kabul ettiler. Skype görüşmesi yapmak için İngilizceniz de yeterli değilse dürüst olabilirsiniz. Zaten Avrupa Gönüllü Hizmeti yapmak için yabancı dil bilme gibi bir zorunluluğunuz yok. Evet, bazı projelerde yabancı dil kriterleri var. Fakat bu bütün projeler için geçerli olan bir şey değil. Eğer ki Skype görüşmesi yapmak isterler ve sizin yabancı diliniz buna yeterli değilse yanınızda dili daha iyi olan bir arkadaşınızı alabilirsiniz ve Skype görüşmesi yapmadan önce ya da Skype görüşmesine başladıktan sonra yanımda bir arkadaşım var bana yardımcı olabilir mi dediğinizde muhtemelen bu ricanızı geri çevirmeyeceklerdir. Mutlu değilim, geri dönmek istiyorum, gönüllülük bana göre değilmiş ya da bazı problemlerle karşılaştım. Bununla ilgili ne yapabiliriz? Bu durumda da eğer ki gönüllülük yaptığınız yerde mutlu değilseniz ya da bir problemle karşılaştınız, gönüllülüğünüzü tamamlamadan bitirip geri dönme şansınız var. Bu tabii ki istenilen, tercih edilen bir durum değil ama eğer ki süreç bu şekilde geliştiyse ve yapılabilecek bir şey yoksa o zaman evet, geri dönme şansına sahipsiniz. Cep ve gıda harçlığı yeterli mi değil mi? Bununla ilgili de sorular alıyorum. Benim aldığım cep ve gıda harçlığı bana yeterli. Ama özellikle cep ve gıda harçlığı hakkında bir video hazırlamıştım. Bu videodan gerekli ayrıntıları öğrenebilirsiniz. Buradan tek söyleyeceğim, muhakkak iletişime geçin. Cep ve gıda harçlığı ilgili buraya gelmeden önce kafanızdaki bütün soruların hepsini giderin. Çünkü cep ve gıda harçlığı konusunda bir sıkıntı yaşarsanız, hele hele uzun dönem buraya geliyorsanız gerçekten hiç hoş olmaz. Böyle bir durumla karşılaşmamak için tedbiri elden bırakmamak gerek. Gönderen kuruluşun şart olup olmadığı hakkında da bazı sorular alıyorum. Ne yazık ki gönderen kuruluş şart. Evet, kolay değil ama bunu da bir videomda açıklamıştım. O yüzden videolara bakarsanız gönderen kuruluşta nasıl bulabileceğinizi öğrenebilirsiniz. Vize ücreti karşılanıyor mu? Evet, vize ücreti de karşılanıyor. Siz ilk etapta belki vize ücretini karşılamak zorunda kalabilirsiniz. Bununla ilgili fişlerinizi, faturalarınızı tutarsanız gönüllülük yapacağınız yere gittiğinizde fiş ve faturaları gösterdiğiniz zaman size ücretinizi geri iade ediyorlar. Avrupa Gönüllü Hizmeti için buralara geldim. Aynı zamanda çalışabilir miyim?
Avrupa Gönüllü Hizmeti için buraya geldiğinizde ne yazık ki çalışma gibi bir şansımız yok. Avrupa Birliği'nde olan ülkelerde bazı durumlar değişiklik gösterebilir. Zaten gönüllü olarak yaptığımız hizmet bizim aslında tam zamanlı çalışma zamanımız gibi olabiliyor. Fakat burada biz Türkler için dikkat etmemiz gereken başka bir husus var. Bizim çalışma iznimiz yok. O yüzden gönüllülük dışında ne yazık ki ne olursa olsun çalışma şansımız ne yazık ki yok. Olabildiğince sorulan soruları cevaplamaya çalıştım. Yine sorular gelirse gerek yorumlardan gerek Instagram'dan elimden geldiğince cevaplarım. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Görüşene dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İsterseniz hız kesmeden hemen, niye hız daha başlamadık mı? Ne hızı ya? Bugünkü videomuzu en fazla sorulan sorulara göre hazırladım. En fazla sorulan sorular, en fazla sorulan. Bugünkü videom, herkese merhabalar. Bugün sorulan soruları, sorulardan bir video hazırladım. Çok önemli bir soru. O yüzden ilk sorumu sizlerle böyle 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 değil. Bazı sorularda da şunu alıyor. Bazı sorularda şu, bazen bazı sorularda Allah Allah. Siz ilk etapta belki video başka hiçbir soru yok mu? Emin miyiz ya? Bitti.